İstanbul'da düzenlenen operasyonda yedi yüz seksen bir bin üç yüz yirmi iki uyuşturucu hap ele geçirilirken gözaltına alınan beş şüpheliden biri tutuklandı.
Taraftarın görüntüsü burada. Bu size gelmiş olması lazım.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu madde imal ve ticareti yapan şüphelilere yönelik yürüttüğü çalışma kapsamında Ümraniye'de bir eve ve Küçükçekmece'de bir tıra baskın düzenledi. Operasyonda yüz otuz sekiz kilo iki yüz seksen gram ağırlığında altı yüz doksan bir bin dört yüz uyarıcı hapla seksen dokuz bin dokuz yüz yirmi iki sentetik hap ele geçirildi. Baskınlarda gözaltına alınan beş şüphelinin uyarıcı ve uyuşturucu hapları Avrupa ülkelerinden getirdikleri belirlendi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan biri tutuklanırken dört şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Üsttekiler yazanlar, renkliler. Aşağıdaki.